Ve işçi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Türkiye'nin dört bir yanında attığımız her adımda liderliğiniz ve desteğinizle her daim yanımızda olduğunuz için şükranlarımı sunuyorum. Bartın Amasra Kurucaşile Cide yolumuzun ülkemize ve milletimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum, arz ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Aziz milletim, sevgili Bartınlılar, sevgili Kastamonlular, sevgili Zonguldaklılar, çok değerli kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Bartın'ın, Kastamonu'nun ve Zonguldak'ın tüm ilçelerindeki, tüm hanelerindeki kardeşlerime Ankara'dan sevgilerimi gönderiyorum. Bu açılış programı vesilesiyle canlı bağlantıyla da olsa sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Açılışını yaptığımız Bartın, Amasra, Kurucaşile, Cide yolu, Çakraz, Karaman Köyü kesiminin şehirlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu yolun güzergahı Fatih Sultan Mehmet'in Çeşmi Cihan, yani dünyanın göz bebeği olarak tarif ettiği bir coğrafyadan geçiyor. Amasra'nın merkezinde yer aldığı bu bölge tarihi dokusu ve tabii güzellikleriyle Batı Karadeniz'in en nadide yerleri arasında bulunuyor. Son yıllarda ülkemizin turizm alanında yakaladığı ivmeye bağlı olarak bölge yurt içinden ve yurt dışından ciddi sayıda turist çekmeye başladı. Ancak bölgenin zorlu coğrafi şartları turizm ve diğer alanlardaki potansiyelinin tam manasıyla hayata geçmesine engel teşkil ediyor. Özellikle ulaşım konusunda hem buralarda yaşayan kardeşlerimiz hem de bu güzergahı kullanan yolcularımız sıkıntılarla karşılaşıyordu.
Bu sorunu çözmek amacıyla Doğu Batı yönünde ulaşımı sağlayan Bartın ile Amasra'yı Kurucaşile ve Cide'ye bağlayan 90 kilometre uzunluğundaki yolu 75 kilometreye düşürecek şekilde yeniden projelendirdik. Peyderpey hizmete açtığımız bu yolun Çakraz Karaman Köyü arasında kalan 11,8 kilometrelik kesimini bugün hizmete sunuyoruz. Böylece güzergahın 37,6 kilometrelik kesimi bölünmüş yol, 4,5 kilometrelik Amasra bağlantısını ise tek yol standardında tamamlamış oluyoruz. Bugün açılışını yaptığımız kesimler 968 metrelik Çakraz Tüneli'nin yanı sıra 1529 metrelik Cumayanı Tüneli ve 2316 metrelik Dizler Mezeci Meydan Tünelleri de bulunuyor. Ayrıca bu güzergahta 267 metrelik Cumayanı Viyadüğü ile 320 metrelik 6 adet çift köprü de inşa ettik. Yine proje kapsamında Akkonak, Kalaycı, Cumayanı ve Meydan olmak üzere toplam 4 adet kavşağın yapımını tamamladık. Dağlık ve gerçekten sıkıntılı bir bölgede yer alan yollarımızı tünel ve viyadüklerle çok daha geniş, rahat ve emniyetli hale getirdik. Bu yol projemizle 14,9 kilometre olan güzergahı 11,8 kilometreye indirerek 3,1 kilometre kısalttık. Bu şekilde seyahat süresini de 15 dakika düşürdük. Hizmete alınan kesimin burada yaşayan kardeşlerimiz başta olmak üzere milletimize zamandan 9,1 milyon lira ve akaryakıttan 1,7 milyon lira olmak üzere toplamda 10,8 milyon lira tasarruf sağlayacağına inanıyoruz. Bartın, Amasra, Kurucaşile, Cide yolunun tamamının hizmete girmesiyle de yol mesafesini 15 kilometre kısaltmış olacağız. Böylece turizmden ticarete, yatırımdan tarıma uzanan geniş bir yelpazede Batı Karadeniz bölgemizi çok farklı bir seviyeye taşıyacağız. Toplam yatırım bedeli yaklaşık 1,5 milyar Olan Çakraz Karaman Köyü yolunun bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum. Bu önemli eserin inşasında emeği geçen Ulaştırma Bakanlığımız başta olmak üzere tüm kurumlarımızı, yüklenici firmalarımızı, işçisinden mühendisine herkesi tebrik ediyorum. Ülkemizin ve milletimizin hak ettiği yere ulaşması için çaba harcayan, yatırım yapan, emek veren herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Kıymetli kardeşlerim, biz şanlı tarihiyle, medeniyetiyle, değerleriyle büyük bir milletiz. Biz aynı zamanda geleceğe dair büyük hayalleri ve hedefleri olan bir devletiz. Cumhuriyetimizin 100. yılı olan 2023 senesine her bakımdan daha güçlü, daha üretken, daha müreffeh bir şekilde girmek istiyoruz. Bununla da yetinmiyor. 2023 hedeflerimizin rehberliğinde 2053 ve 2071 vizyonlarımızın altyapısını kuruyoruz. Ülkemizin son 19 yılda yazdığı başarı hikayesine ulaşım yatırımlarımızın çok büyük rolü olduğunu ifade etmek isterim. Aynı şekilde 2023 hedeflerimiz ile 2053 ve 2071 vizyonlarımızda da ulaşıma büyük önem veriyoruz. Ulaşım projelerimizi planlarken ve hayata geçirirken sadece bugünün problemlerine neşter atmakla kalmıyor, aynı zamanda ülkemizin geleceğini garanti altına alacak bir bakış açısıyla hareket ediyoruz. Göreve geldiğimizde patates deposu yapılması tartışılan tam 10 hükümet ve 17 bakan eskiten Bolu Tüneli'ni adeta rekor sürede bir amaçla hizmete açtık. Asrın projesi Marmaray'ı ve Avrasya Tüneli'ni devreye alarak Asya ve Avrupa'yı denizin altından iki kez buluşturduk. Bu yatırımlara Osman Gazi Köprüsü'nü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü, Nisibi Köprüsü'nü, Ilgaz 15 Temmuz İstiklal Tüneli'ni, Erkenek, Can Kurtaran, Sabuncubeli, Ovit tünellerini ve daha pek çok eseri ekledik. Yine İstanbul, Bursa, İzmir otoyolunu, Kuzey Marmara otoyolunu, Menemen, Aliağa, Çandarlı otoyolunu, Ankara, Niğde otoyolunu inşa ederek 84 milyonun istifadesine sunduk.
Ankara Lojistik Üssü'nü, Ankara Yüksek Hızlı Tren Garı'nı, Kars, Tiflis, Bakü İpek Demir Yolu projesini, Ankara Etimesgut Yüksek Hızlı Tren Garı'nı, Konya Selçuklu Yüksek Hızlı Tren Garı'nı hizmete aldık. Havalimanı sayımızı 26'dan aldık, 30 ilaveyle 56'ya çıkardık. Tüm bunları da muhalefetin engellemelerine rağmen hayata geçirdik. Vatan Caddesi'ne buraya uçak mı indireceksiniz diye karşı çıkanlar, GAP projesini milletin hakkını yiyecekler diye eleştirenler, Keban Barajı için kurbağalara göl yapıyorsunuz diyenler, 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nü buradan mutlu azınlık geçecek diye yaftalayanlar, rahmetli Özal'ın inşa ettiği ikinci köprüyü engellemek için her yola başvuranlar, Sabiha Gökçen Havalimanı'na uçağın inmediği yere havalimanı mı yapılır diyerek güya dalga geçenler. İşte bu zihniyetin günümüzdeki temsilcileri geride bıraktığımız 19 yıllık dönemde bizim de karşımızdaydı. Kimi zaman mahkemeler yoluyla, kimi zaman yalan furyasıyla, kimi zaman da sokak olaylarıyla ülkemize çağ atlatacak her projemizi sabote etmeye kalktılar. Hayırdan başka laf, kargadan başka kuş bilmeyen bu kifayetsizlerin bugün de Kanal İstanbul projesine aynı saiklerle karşı çıktığını görüyoruz. Müjdesini 11 yıl önce milletimizle paylaştığımız, ciddi hazırlık yaptığımız, emek verdiğimiz, bilim insanlarının katkısını alarak tekemmül ettirdiğimiz bu vizyon projesini boğmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Ama biz bunlara aldırmıyor, çapsızların irademizi kırmasına müsaade etmeden doğru bildiğimiz yolda ilerlemeyi sürdürüyoruz. Çünkü biz dertliyiz. Bu ülkeye ve millete sevdalıyız. Biz her akşam yastığa başımızı koyduğumuzda bugün halk için, hak için ne yaptık, ne yapıyoruz diye kendimizi sigaya çekiyoruz. Biz merhum Neşet Ertaş'ın o güzel ifadesiyle aşkınan çalışanın yorulmayacağına inanıyoruz. Biz sebat ettiği zaman Türkiye ve Türk milletinin neleri başarabileceğini gayet iyi biliyoruz. Allah ömür, milletimiz de destek verdikçe ülkemize aşkla, şevkle hizmet etmeye devam edeceğiz. Tıpkı son 19 yıldır olduğu gibi eserlerimizle köprüler, hastaneler, Yollar, tünellerle ülkemizin dört bir yanına mührümüzü vurmayı sürdüreceğiz. Bugün açılışını yaptığımız yolu hizmet ve eser siyasetimizin en son nişanelerinden biri olarak görüyoruz. Bartın, Amasra, Kurucaşile, Cide yolu, Çakraz, Karaman köyü kesiminin bir kez daha şehirlerimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçenleri tekrar tebrik ediyor. Hepinize sevgilerimi, muhabbetlerimi sunuyorum. Kalın sağlıcakla. Adil Bey, bizleri duyuyor musun? Adil Bey, bizleri duyuyor musun?
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, Yılmaz Bey'i görüyorum, Bartın Milletvekilimiz. Bartın Valisi Sinan Güner, Bartın İl Başkanı Turan Kalaycı, Kastamonu İl Başkanı Doğan Ünlü, Kastamonu Valisi Avni Çakır, Kastamonu Milletvekili Metin Çelik, Hakkı Köylü, Kastamonu Belediye Başkanı Rahmi Galip Vidinlioğlu, aynı şekilde Bartın Belediye Başkanı Cemal Akın, MHP Bartın İl Başkanı Ercüment Özçelik, Bakan Yardımcısı Enver İskurt, Karayolları Genel Müdürü Abdülkadir Uraloğlu, yüklenici firma Çelikler Tahir Çelik. Evet Adil Bey, makaslar sizde ve bugünün hatırasına makas.